Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Işılay. Birazdan izleyeceğiniz video aslında bir vlog olacaktı. Ben öyle planlamıştım. Ama vlog olamadı. <laughs> Elimde bölük pörçük klipler var ve e, video boyunca çok az konuşmuşum. Ama yine de bu videoyu paylaşmazsam gerçekten çok içimde kalırdı. Çünkü benim için özel bir video. Kuzenim sözlendi. Gerçekten bunu size çok çok daha güzel bir şekilde aktarabilmeyi çok isterdim. Normalde sabah uyanışımdan işte akşam o gece bittiğinde uyuyuşuma kadar her şeyi çekmeyi planlamıştım. Hazırlanışımızı, kız istemeyi, söz anını, sonraki işte e, eğlenceyi, sonra bizim yaptığımız eğlenceyi, her şeyi çekmek istemiştim. Ama e, o sabah gerçekten çok kötü şekilde rahatsızlandım. Hastanelik oldum. Yani çok kötüydü. Hatta hani bir ara gerçekten söze katılamayacağımı düşündüm. Çünkü kesinlikle ayağa kalkamıyordum. Çok feci şekilde başım dönüyordu ve tansiyonum yediye üçtü. Daha sonra işte serum yedim. Ee, çok hızlı bir şekilde hazırlandım. Dayımlara gittim. Söze bir şekilde yetiştim. Sözde de gerçekten enerjim yerindeydi. Ben çok uzatmadan sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Umarım hoşunuza gider. Dediğim gibi benim için özel bir anı ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Video boyunca asıl müzikleri kullanamayacağım teliften dolayı. Arkadaki olan müzik aslında o an orada çalan müzik değil. Bunu zaten fark edersiniz. Ben sizi videoya alayım.
Teşekkür ederim. Ne kadar hoş geldiniz. Ayakkabılarını giy. Ayakkabılarını giy. Saklayacaktık ama hadi dedik uğraştırmayalım.
Bana bak. Ben video çekiyorum. Duygularınızı alayım. Anlık.
Hiç anlamadım ne oluyor şu an.
Seni istemeye geldiler. Çok korkuyorum ev çökecek diye. Ne? Aramızda. Çok korkuyorum ev çökecek diye.
Ya heyecan birbirimize el salladık.
<laughs>
Onların yaptığı cahillikleri biz de bazı şeyleri görmemizden geleceğiz. Bazen de çok yanlış yolda gibi ilerlerlerse biz de abiler, amcalar olarak yol göstereceğiz.
Kesinlikle.
Onların da dinleyeceğinden eminim. Kızımız da öyle, Mustafa da öyle inşallah. Mutlulukları daim olsun. Biz sözümüzü aldık, bir kez daha duyalım. Ondan sonra alkışla kapanış yapalım inşallah. Kızınızı istiyoruz. Tamam mı?
Tamam diyoruz.
Hayırlı olsun inşallah. Vay Mustafa ya.
Süreç başlasın.
Yumurta gibi çocuğu verdi vallahi. Hayırlı olsun.
Çok güzeldi, çok güzeldi.
Yorumlarını alalım.
Çok hazırım. Sabah boşuna serum yemedik.
Her şey bunun için miydi?
Evet.
Geldiğiniz bu özel günde değerli vaktinizden ayırıp bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan yüzükleri
En küçüğümüz evleniyor. Yani en küçüğümüz değil de evlenebilir yaşta olan en küçüğümüz.
Teknik olarak evlenebilir yaştaki en küçüğünüz benim şu an.
Evet de senin bir adayın yok. Ben konuşma yapamam. Anksiyetem var.
Peki.
Ama çok e, gerginim. Az önce Rumeli Ekrem'le <laughs> tanıştım. Kendisine hoş geldiniz dedim. Kendisi de bana hoş bulduk dedi. Bir ünlüyle maksimum münasebetim. Video çekiyorum. Neyse. Şimdi buralardan telif yiyeceğim. <laughs> Müzik çalıyor.
Sevgili misafirlerimiz, kıymetli eş dost ve akrabalarımız, Sayın Garnizon Komutanım. <laughs> Ee, bu özel günde, doğru, bu özel günde değerli vaktinizden ayırıp bizimle birlikte en iyisi kapat. <laughs>
İnsanlar bana bakıyor. Kim bu deli diye. Ne hissediyorsun?
Ben Ee, öncelikle hiç heyecanlı değilim. Sanki <laughs> yüz yıldır bu anı bekliyormuş gibiyim. Bu kadar. Şu an çok ulvi bir görevim var.
Kameraya bakmayın.
Kolonya dağıtmak. <laughs> Konuşamadım. O kadar heyecanlıyım.
Semih. Merhaba de videoya.
Geldiğiniz için, değerli vaktinizden ayırıp bu özel günümüzde bizimle birlikte olduğunuz için hepinize teker teker çok teşekkür ederiz. Buradaki herkes e, bizim için çok değerli ve burada bulunarak siz de aynı şekilde bizim için bunu gösterdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben lafı fazla uzatmadan kardeşlerim Seren ve Mustafa'yı buraya davet etmek istiyorum.
Allah mutluluğunu daim etsin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim makasımız kör değil, daimaya keser. Hayırlı uğurlu olsun.
Spor ayakkabıya geçiş yapıldı.
Evet. Gece sonu.
Kaynanası da yakın ya bize.
Spor ayakkabıya geçiş yapıldı. Ee, gece bitti zannediyorlar. Gece birazdan başlıyor. Ee, muhtemelen telif yiyeceğim için hiçbir videoyu şey koyamayacağım. Ne oldu?
Görüşmeleriniz kayıt altına alınıyor.
Ne diyordum?
Gece yeni başlıyor diyordum.
Birazdan üç ayak koyacak. Misafirler gitsin diye.
Daha şey görülüyor. O da bu tarafta, aynı onun tarafında.
Tamam, çevrede bir tanıdık yok. Bitti. Bu kadar.
Eyvah.
Uğruna sararıp soldum çingenem.
Jandarma gelmesin.